Dönüyorum. Üç desene. Bu mezar taşının süslerinden bir kadına ait olduğu belli oluyor. Şurada da Fatıma Hatun yazıyor. Sarıklarından da hangi tarikata bağlı olduğu, hoca olduğu, kadı olduğu vesaire belli oluyor. Bunların bilgisine ben sahip değilim. Ama şunun bilgisine sahibim. Kadın da olsa, erkek de olsa, kadı da olsa, padişah da olsa, hoca da olsa, öğretmen de olsa her nefis ölümü tadacaktır. İsa Bey Camisi tam karşımızda. üç yüz metre kaldı diyor. altı yüz elli yıllık cami İsa Bey tarafından yaptırılmış. Taş işçiliği ve ağaç işçiliği sanat eseriymiş. Gidince bakacağız. bin dokuz yüz yetmiş beşte Selçuk Müftüsü tarafından onun gayretleriyle tamir ettirilmiş. İsa Bey bin üç yüz altmış bin üç yüz doksan yılları arasında yaşamış. Bu camiyi yaptırmış. Taş işçiliğiyle, ağaç işçiliğiyle ünlü caminin iki kubbesi, iki de minaresi var. İsa Bey Camii girişi. Camilerde dilencilik yapmak, satıcılık yapmak yasaktır yazıyor. Gerçekten çok çirkin görüntü oluyor olduğu zaman. Minare restore edilmeye çalışılıyor şu anda. Şurada çeşmesi var. Bakalım akıyor mu? Çeşmesinden su akıyor. İçelim.
Suyunun tadı güzel. Cami cemaate hizmet veriyormuş. İbadete açıkmış. Şuradan gidince görünüyormuş. Diğer iki kapısı. Bu kapı iki yıldır kapalıymış. Kameraları seviyorum. Hırsızların en azından yakalanmasına işe yarıyordur inşallah. V C var burada. Ücretli üç lira. Oo. Merdivene bakın. Dünya kadar merdiven, ne yapsak? Çıkacağız mecburen. Asansör yok. Çıkıyoruz bakalım. Merdivene bakar mısınız? Ne kadar yüksekmiş. Aa, çok güzel görünüyor. Maşallah, Allahu Ekber. İncir kurutuyorlar. Caminin kapısı. Burası İsa Bey Camii, altı yüz elli yıllık tarihi eser. Bakalım içerisi nasıl? Bu ağacın bu kadar büyümüşünü ilk kez gördüm. Bakar mısınız? İsa Bey Camii'nde büyümüş iyice. Ta ne kadar. Allah onlardan razı olsun.
Erkekler şadırvanı. Herhalde üzerini güzelce yaparlar sonra. Anlamayana iyice anlatmışlar. Bu şekilde camiye girilmez. Bu şekilde en az örtüneceksiniz diye. Yahut da camiye girmeyin. Bu kadar basit. Bakın örtüler de var burada.
Mercy from us, and it is a matter already decreed.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde olanlar da, yerde olanlar da mutlak egemen, çok kutsal, çok güçlü, çok bilge olan Allah'ı tesbih ederler. Ümmilere içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları arındıran, onlara kitabı ve bilgeliği öğreten bir elçi gönderen O'dur. Oysa onlar daha önce apaçık bir sapıklık içinde bulunuyorlardı.
İşlemeye bakın.
Allah elçisini içlerinden henüz kendilerine katılmamış olan başkalarına da göndermiştir. O gerçekten çok güçlü, çok bilge olandır.
Allah'ın ayetlerini yalanlamış olan toplumun durumu ne kötüdür. Çünkü Allah zalimler topluluğunu doğru yola ulaştırmaz.
Except those who repent, believe and do righteousness, for those will enter paradise and will not be wronged at all.
İki rekat tahiyyetül mescit namazımızı da kıldık. Şimdi çıkıyoruz.
They will not hear therein
Ahzab suresi elli altıncı ayet-i kerime yazıyor orada. İsa Bey Camisi tarihi eser olduğu niteliğiyle e, tamir edilmesine izin verilmiyormuş ama buralar tamir edilme zorunda.
clear evidences. Those who disbelieve,
Bayanlar için abdest alma yerini kapatmışlar ki başlarını mest ederken saçları görünmesin diye. Kollarını yıkarken kolları açılmasın diye iyi yapmışlar. Mezarların taşlarının başlarındaki sarık şekillerinden mesleği, yaptığı iş vesaire belli oluyor.
Diğer kapı ileride solda. İkinci kapı da burası. İsa Bey Camisi. Şimdi buradan gidiyoruz. Muhtemelen şurası mezarlıktı. O deminki taşlar oradan çıkarıldı. Biz buradan geliyoruz. Ben bu bitkiyi ilk kez gördüm. Ne güzel değil mi? Değişik. Dalların şekline bakın. Efes soldaymış. İsa Bey Camisi'nden çıkıyoruz şimdi, kaleye doğru inşallah gideceğiz. Koca otobüsle turistler geldi. Ayasuluk Kalesi'ne gidiyoruz şimdi. İsa Bey Camii'nden çıktık. Ayasuluk Kalesi'ne gidiyoruz. Ayasuluk Selçuk'un ilk adıymış. Buraya sadece sekiz yüz metre öyle gösteriyor. Sağda Ali Alparslan Camii var. Selçuk Müftülüğü Alparslan Camii.
De ki, sizin kendisinden kaçtığınız ölüm sizi mutlaka bulacaktır. Sonunda gayb alemini de, görünen alemi de bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size yaptıklarınızı haber verecektir. Ey inananlar! Cuma günü namaza çağrıldığınızda alışverişi bırakarak Allah'ı anmaya koşun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılındığında da yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan isteyin. Kurtuluşa ermeniz için de Allah'ı çokça anın. Onlar bir ticaret veya bir eğlence gördüklerinde seni ayakta bırakarak hemen oraya doğru koşuyorlar. De ki, Allah'ın yanında bulunan eğlenceden de ticaretten de daha hayırlıdır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Ey inananlar! Cuma günü namaza çağrıldığınızda alışverişi bırakarak Allah'ı anmaya koşun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılındığında da yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan isteyin. Kurtuluşa ermeniz için de Allah'ı çokça anın.